Memur Bey.
Buyurun beyefendi.
Nasılsınız?
Sağ olun.
Ee, şey kusura bakmayın, rahatsız ediyoruz sizi.
Buyurun.
Ee, yani kutsal görevinizden de alıkoyuyoruz.
Aynen.
Ee, bizim bir maruzatımız var da.
Tabii, buyurun.
Ee, bu dolandırıcılık şikayet nereye yapılıyor?
Ne oluyor burada ya? Tamam tamam. Ben ilgilenirim. Demir, Uğur, siz hala bırakmadınız mı bu işleri oğlum? Benim emekliliğim geldi. Bak hala karşımdasınız ya.
Komiserim senin tayin buraya mı çıktı?
Ben sizi daha önce kaç kere yakalamıştım şimdiye kadar?
E, çocuk büro dahil mi?
Ee, e, komiserim biz vallahi bir şey yapmadık. Yani biz bıraktık o işleri.
A- aynen, aynen komiserim.
O zaman karakolda ne işiniz var oğlum?